Evet efendim, şu an Şanlıurfa Harran, Harran ilçesine bağlı köylerinden Bazde köyündeyiz. Evet, Bazde köyünde böyle mağaralar bulunmaktadır. Eski zamanlardan beri, dedelerimizin zamanından beri kalma mağaralar. Şu an devletimize teşekkür etmek istiyorum. Çok avantajlı bir şey yapmışlar. Çok düzenleme yapmışlar diyeceğim ama hiçbir şey yapmamışlar. Ama cidden e, turizm açısından çok iyi bir e, mağaralar yani. İnsanlar gezebiliyor. Evet, gel gel buraları gösterelim arkadaşlarımıza. Bakın. Bakın ne güzel. Eskiden insanlarımız, dedelerimiz çok yaşamıştı burada. O yüzden çok iyi şeyler yapmışlar. Bunları elleriyle yapmışlar arkadaşlar. Bunu elleriyle yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Yani sanki burada yani imparatorluk ya burası. Cidden imparatorluk arkadaşlar burası. Şu güzelliğe baksanıza. Şu güzelliğe baksanıza arkadaşlar. Ha buradan da sanki şey açmışlar yani. Allah o aklı onlara vermiş arkadaşlar. Ve devlet Evet arkadaşlar, mağaramızdan çıktık. Tarihi eser mağaramızdan çıktık ve etrafımıza bakmak istiyoruz. Kameraman arkadaşıma rica ediyoruz. Karşıdaki mağaralara göstersin. Evet, oralarda da çok iyi şeyler.
Harran, Şanlıurfa Harran ilçesine bağlı Çisemi bölgeleri ve Bazde bölgelerindeyiz. Daha önce Çisemi'ye gittik ve Bazde'ye geldik. Ve şu anki yerler arkadaşlar muhteşem yerler yani. Turizm açısından çok iyi yerler. Ve görüyorsunuz tarihi eser evlerimiz hala var. Bundan yüz yıl önce, yüz yıl önce arkadaşlar hala dedelerimiz burada yaşamaktaydı. Ama biz yaşatmaya devam edeceğiz tarihi eserlerimizi ve dedelerimizin hatıralarını inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü mağaralar var. Buranın girişi var mesela arkadaşlar. Buradan girdiğiniz zaman diğer köyün ucundan çıkıyor. Yani biz bunları deneme amaçlı girdik. Kameraman arkadaşımla çekemedik. Ama bunların hepsini gezdik yani arkadaşlar. Kameraman arkadaşımdan rica etsem o tarafları da çekin arkadaşlar. Gün batımı olduğu için gözükmüyor fazla ama oralarda da aynı şekil tarihi eserlerimiz bulunmaktadır. Evet, e, sayın arkadaşlarımızdan ricamdır. Bize abone olun ve bizleri takip edin ve tarihi eserleri Şanlıurfa'nın göbeğinden takip edin.